Eski hava gitti.
Örtümüz, örtümüz.
Ağzına sağlık. Bir divan söyleyeyim de.
Divan, divan söyle. At üstü söyle, at üstü.
Sen bir çeksene, yanlış çekiyor baba.
Çek, çek. Çekiyorum kamerayı.
Yar aman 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 aman.
Var ol yeğenim, var ol.
Açma tabip açma kara bağrım, bitmez yara var bende, ilahinin bedduası gitmez yara var benden aman aman aman.
Canım.
Ne sen benim derdim bilirsin, ne benim derdim biter. Bu ne hikmettir yalan dünya, gelmez çare var benden aman aman aman. Zalim aman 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 aman.
Can aman kardeş.
Ayrılma da dur oğlan yok. Ayrıcına bak ara sıra. Offside'ı bozorsan ha. Ben geldim.
Ya dost, ya dost, ya dost.
Morali düzeldi. Biz geldik.
İflah etmez bir gün olur bu dert beni öldürür, yakın yolum uzak eder, gelmez yola gönderir aman aman aman.
Kız çekiyor.
El alemde nesne gördüm, herkes Şam'dan yandırır. Bu ne hikmettir yalan dünya, yanmaz sıra var benden aman aman aman.
Sen o çay getir.
Zalim aman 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 aman.
Ağzına sağlık yeğenim, ağzına sağlık.
Sağ ol.
Dur ona da, buna da dur oğlum. Çabuk çök kaç.
Elə sen de çeksin.
Tamam.
Çeker o, çekiyor, o çekiyor.
Yar yar aman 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 aman.
Şimşekoğlu kimse sormaz nasıl oldu hallerin diye, gidin deyin vefasıza beklemesin yolları. Naz yara gidem diye çok bekledim yolları. Aylar bile muhallet çıktı, gelmez sıra var benden aman aman aman.
Onu doğrudur.
Zalim aman aman aman
Öyle bayağı fikrini dedi de öyle dedi.
aman aman aman.
Bir kana da biraz üstü etsin.